Biz burada öğrencilerin üreterek, yaparak e, öğrenmesi, milli bir mücadeleyle üretime katkı sağlayacak girişimci bir nesil yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah.
Ama çay kahvemizi
Başlangıç yapalım. Herkes destekleyerek inşallah ülkemiz çok daha iyi yerlerde.
Tabii, tabii. İnşallah, inşallah. Ayaklarımızın ucuna basarak çıkalım. Müsaade. Yani her şeyin temelinde okul var, eğitim var, öğretmen var. Öğretmen olmadıktan sonra onların içi boş, bir işe yaramaz. Yani öğretmen de neyi veriyorsa o çıkıyor ortaya. E, özellikle e, ilkokulda o temel eğitim önemli. Orada alınan bilgi benim gördüğüm o temel bilgi oluyor. Diğerleri onun üzerine işlenmiş oluyor. Toplumda iyi bir şey görüyorsak bundan gururlanacağız. Bundan onur duyacağız. Yani bu bizim eserimiz diyeceğiz. Tabii yanlışlar da varsa burada da düşünmemiz lazım. Kendi milli değerlerimizi çoğaltmamız lazım bizim. Kendi ürettilerimizi çoğaltmamız lazım bizim. Onu da çoğaltacağız. Yani e, genç bir yapımız var, dinamik bir yapımız var. Bunları üreteceğiz hep birlikte. Siz burada sosyal, kültürel, teknik, yani buradan çıkacak olan bir teknik bir öğrenci çok farklı bir buluşla, yani değil Türkiye'nin belki insanlığın kaderini değiştirebilir. İnsan bilemez. Hepsi aynı olacak hali yok. Buraya bin öğrenci gelir, bir öğrencinin bir tane çıksa bu şekilde bir şey, dediğim insanlığın kaderi değişebilir. Bize düşen nedir? Gayrettir. Biz onu yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Gününüz kutlu olsun. Allah sağlık sıhhat versin sizlere. Başarılar diliyorum. Pardon. Güzel işlere imza atın inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kolay gelsin. İnşallah onu getireceğiz buraya. Cuma günü İstanbul'u ziyarete. Ve bizi yemeğe götürdü. Yemek yedik, yani hep anlatır size. Hiçbir şeyi unutmamış bir mücadele var. Ve Türkçeyi en iyi konuşan adam herhalde o Türkiye'de. Evet sevgili hocalarım.